2014'te Kırım'ın ilhakından beri Rusya ile Batı arasındaki mesafe giderek açıldı. Putin'in Avrupa ve NATO'ya karşı yürüttüğü stratejisi bu ilhakla beraber başladı ve bu stratejinin karşısındaki en büyük sorun Putin'e göre birleşik bir Avrupa. NATO büyük oranda Amerika'dan oluşsa da Avrupa ülkelerinin birleşik ekonomik ve askeri gücü de Rusya'yı rahatsız ediyor. Ama özellikle son 10 yılda çok şey değişti. Rusya, Batı ittifakındaki çatlaklardan içeriye sızıyor. AB içindeki siyasi ve ekonomik krizler, özellikle de Brexit ve mülteci krizi Avrupa'nın savunma ve dış politikada elini zayıflatıyor. Moskova'nın arzuladığı Avrupa, Avrupa Birliği'nin dağıldığı ve tek tek ülkelere bölünmüş bir Avrupa. Avrupa Birliği'nin toplu pazarlık gücü olmadan Bulgaristan ya da Litvanya gibi küçük ülkeler Rusya'nın talep ve manipülasyonlarına karşı çok daha savunmasız olurdu. Bundan dolayı Putin, AB içinde ulusal egemenliği sürekli vurgulamakta. Birliği değil, ülkeleri tek tek muhatap almakta. Rusya'nın her bir Avrupa ülkesiyle yaptığı ikili enerji ya da ekonomi anlaşmasında AB'yi içeriden aşındırmakta. Moskova yaptığı bu ikili anlaşmalarla anlık kazanım elde etse de aynı zamanda Fransa, İtalya ve Macaristan gibi çeşitli ülkelerde aşırılıkçı partilere ve AB karşıtlarına verdikleri desteklerle uzun vadeli kazanımların da peşinde. Bir de 3. yılını dolduran Ukrayna Savaşı var. 2022'de Ukrayna'nın topyekün işgali başladığında Rusya, Amerika ve Avrupa'nın yaptırımlarıyla dünyadan izole edilmeye çalışıldı. Ancak Rusya'nın tüm uluslararası yaptırımlar ve ekonomik izolasyona rağmen uzun süreli bir savaşı yürütme kapasitesi onun savaş ekonomisine geçtiğini ortaya koydu. Rus ordusu 2022'de hazırlıksız ve yetersiz ekipmanla başlattığı Ukrayna işgalinde Avrupalı pek çok politikacıya göre bir bataklığa saplanmış görünüyordu. Ama aradan geçen 3 yılda savaş tecrübesi ve konvansiyonel savaş taktikleri geliştirerek sürekli öğrenen bir organizmaya dönüştü. Ekipman kalitesi olarak hala Batı'nın gerisinde olsa da geçmiş savaşlardan da bilindiği üzere Rusya üretimi zor kaliteli silahlar yerine onarılıp sahaya geri sürülmesi ve mekanizmaları daha basit olan silahları çok daha fazla üretmeyi tercih ediyor. Nitekim büyüyen endüstri ve üretim kapasitesi bu açığı kapatmasına olanak tanıyor. Rus ordusu her ne kadar motivasyonu düşük birliklerden oluşsa da 2024 sonunda Ukrayna'daki 700 bin aktif personeli ve geliştirilen etkili savaş stratejileri sayesinde 2023'te Ukrayna karşı taarruzunu püskürttü ve 2024'te Avdiivka, Herson ve Donbas bölgelerinde belirli kazanımlar elde etti. Rusya temelde askeri stratejisini nükleer tehditler üzerine kurdu. Putin defalarca yaptığı nükleer silah kullanma tehditleriyle Batı'nın Ukrayna'ya yardımını sınırlandırmasını sağlarken Rusya savunma harcamalarını hızla arttırıyor. Uluslararası Stratejik Çalışmalar Enstitüsü'ne göre Rusya 2024'te 145 milyar dolar savunma harcaması yaptı. Bu 2023'te yapılan harcamalardan %40 fazlaydı. Öte yandan Avrupa ise savunma harcamaları konusunda hala yetersiz. AB'nin geçen yılki toplam savunma harcaması 457 milyar dolar ile Rusya'nın 3 katından fazla gibi gözükse de dikkate alınması gereken iki husus var.
Bunlardan ilki Rusya'nın teçhizatlarını kendi üretmesi ve Çin, Kuzey Kore ve İran gibi ülkelerden çok daha uyguna satın alabilmesi. Avrupa'nın ise böyle bir avantajı yok.
İki tarafın harcadığı parayı değil de bu parayla elde ettiklerinin değerine baktığımızda Rusya'nın harcamaları toplamda 461 milyar dolara denk gelerek Avrupa'yı geçiyor.
İkincisi ise AB'nin bu 457 milyarı 27 devletin bir araya gelerek oluşturması ve 27 devletin yine bir arada yönetmesi. Öte yandan Rusya'nın 145 milyar doları tek devletin yönetimi altında muhtemelen 27 devletten çok daha hızlı ve etkili komuta ediliyordur. Üye ülkeler daha fazla harcama yapmaya başlamış olsa da hala büyük kısmı NATO'nun %2 barajını geçebilmiş durumda değil. Üstüne Trump bu oranın %5'e çıkarılmasını istiyor ve bunu sağlayamayan ülkeleri korumamakla tehdit ediyor. Avrupa, Trump'ın 28 Şubat'ta Zelenski ile yaptığı görüşmeye kadar askeri olarak sırtını büyük ölçüde ABD'ye yaslamıştı. Ancak Trump yönetimiyle birlikte ABD artık dünya polisliği rolünden çekiliyor. Ukrayna'dan tüm desteğini çekti ve Avrupa'yı da Rusya ile baş başa bırakacak gibi gözüküyor. Tüm bu gelişmelerde AB'yi savunma harcamalarını arttırarak ABD'den bağımsız daha güçlü bir askeri sanayi ve ordu kurmaya mecbur bırakıyor.
Ama tabii AB'nin bugünkü sanayi gücü, enerjisi ve insanı böyle bir orduyu karşılamaya yetecek mi bunu göreceğiz.
ABD'nin Avrupa'daki nüfuzu özellikle 2. Dünya Savaşı sonrası sorgulanmaz hale geldi. Bundandır ki bugüne kadar Avrupa kendi dış politikasını ABD'ninkine uyumlu şekilde sürdürdü. Özellikle Birleşik Krallık'ta Margaret Thatcher, Fransa'da Charles de Gaulle, İspanya'da Francisco Franco ve Soğuk Savaş'ın ardından
artık Avrupa neredeyse Amerika'nın eski dünyadaki bir uzantısı haline gelmişti. Ekonomik anlamda da bu böyleydi.
2023 yılı itibariyle ABD ve AB arasındaki ticaret hacmi 1.3 trilyon doları geçti.
Amerika Avrupa'nın en büyük doğrudan yatırımcısı iken Avrupa da Amerika'ya en çok yatırım yapan bölgeydi.
Ancak ABD ve Avrupa arasındaki ilk anlaşmazlıklar 2003'te Irak Savaşı ile başladı. 2008'deki küresel ekonomik kriz iki aktörü de ekonomik olarak kendi içlerine kapatırken
2016'da Trump'ın ilk iktidarıyla Transatlantik İttifakı'ndan kriz sinyalleri gelmeye başladı.
Trump AB'yi ticari rakip olarak nitelendirdi. Almanya başta olmak üzere Avrupa ülkelerini savunma harcamalarını arttırmaya zorladı. Paris İklim Anlaşması'ndan çekildi ve NATO'nun varlığını sorguladı.
Çin'e karşı olan tutum da dikkat çekiciydi.
Çin ticarette ABD'nin ezeli rakibi olsa da Avrupa Birliği, lityum ve kobalt gibi belirli ham maddelerde Çin'e bağımlı olduğundan ABD'ye kıyasla daha dengeli bir tutum izliyor. Üstüne Avrupa Birliği'nin çıkardığı dijital hizmetler yasası katı kurallarıyla Amerika'nın en büyük şirketlerine rekabete aykırı davrandıkları gerekçesiyle oldukça sert bir tutum sergiliyor.
Bu yasa tüm internette güvenli çevrimiçi ortam, şeffaflık ve hesap verilebilirliği amaçlıyor. 2022'de bu yasanın yürürlüğe girmesiyle Avrupa'da faaliyet gösteren büyük dijital platformlar üzerinde daha sıkı denetimler başlamıştır. Özellikle Meta, Google, Apple ve Microsoft gibi ABD merkezli teknoloji devleri uygulanan katı kurallarla yüksek para cezalarına çarptırılmışlardır. Bu şirketlerin kendi cihaz ve uygulamalarında kullanıcı yararına yaptıklarını iddia ettikleri, kullanıcı verilerinin kişiselleştirilmiş deneyimler için toplanması gibi değişiklikler nedeniyle bu yasanın asıl amacını sorgulamaktalar.
Amerikalı teknoloji şirketlerine yönelik bu sıkı düzenlemeler transatlantik ticaret ilişkilerini germiştir.
Trump yönetiminde AB'nin antitrust politikaları ve dijital düzenlemeleri eleştirilmekte ve bu durum ticaret savaşlarına zemin hazırlamaktadır. Trump çoktan bu ticaret savaşını AB'den ithal edilen mallara %25 gümrük vergisi uygulamayı planladığını açıklayarak ilan etti.
Avrupa ile bağlar zayıflıyor ve bu herkesten çok Avrupa'yı zorlayacak.
28 Şubat Trump-Zelenskiy görüşmesinin ve ABD'nin Ukrayna'yı yalnız bırakmasının ardından pek çok Avrupa ülkesinden Ukrayna'ya destek mesajları yağdı.
O mesajlardan Polonya Başbakanı Donald Tusk'ınki bence önemli.
Tusk 500 milyon Avrupalı, 300 milyon Amerikalı'dan kendilerini 140 milyon Rus'a karşı savunmalarını istiyor. Bugün Avrupa gerçekten küresel bir güç olduğuna inancını kaybetmiş durumda, demişti. Polonya aynı zamanda Avrupa'nın savunmaya en çok bütçe ayıran ülkesi. Bu yıl gayri safi yurt içi hasılasının %5'ini savunmaya ayırdı.
Belki de Avrupa Birliği'nin üye devletlerinin aradan geçen onca yıldan sonra birlikte federatif bir devlet gibi davranmaları ve entegrasyonlarının artması için Amerika'nın güvenlik şemsiyesinin kalkması gerekiyordu.
NATO'nun sağladığı güven duygusunu yitirdiği bir dünyada Avrupa'nın yeni bir savunma mimarisi oluşturması kaçınılmaz. Başta Almanya'nın müstakbel şansölyesi Friedrich Merz olmak üzere Avrupa'dan birçok isim AB'nin artık kendi kendisini savunabilmesi gerektiği yönünde hemfikir. AB 800 milyar euroluk silahlanma planını duyurdu. Plan üye ülkelerin savunma harcamalarını ekonomilerinin ortalama %1,5 oranında arttırmasını istiyor. Diğer yandan Rusya'nın savunmaya harcadığı para ekonomisinin %6,7'sine denk geliyor. Avrupa Birliği kıtasının kolektif savunmasını kendi başına kurmayı başarabilecek mi göreceğiz. Bunun için zaten bütçe açığı veren ekonomileri savunmaya ayırmaktan daha zor bir kısım varsa o da AB'nin yaşlanan nüfusu. Coğrafya derslerinden şu tarz piramitleri hatırlayan dostlarım vardır. Bu grafikleri bize gösterirlerken gelişmiş ülkelerin nüfus piramitlerinin bu şekilde olduğunu söylemişlerdi.
Ancak fazla gelişmişlikle küçülme arasında ince bir çizgi var.
Nitekim Avrupa'nın 1,5 oranında nüfusun kendisini yenileyemeyeceği seviyede bir doğum oranı ve hızlıca artan bir yaşlı nüfusu var. Avrupa'daki sosyal devlet sistemine göre de piramidin her yıl giderek azalan bu kısmı, bu kısmının ekonomik yükünü çekiyor. Doğum oranı üzerinde ekonomik belirsizlikler, evliliğin kötülenmesi ve kadınların iş gücüne katılımının sosyal normlarla bir seçenek olarak sunulmayıp dayatılması gibi unsurlar etkili.
Yaşlanan nüfusun yerine yenilerinin gelmemesi
hem Almanya, İtalya ve Fransa gibi AB'nin büyük ekonomilerinde iş gücü eksikliğine
ve dolayısıyla üretkenlik ve Avrupa Birliği'nin dünya rekabetindeki yerini koruyamamasına zemin hazırlıyor. Hem de bu sorunun çözülmemesi halinde bu ekonomiler resesyona girebilir.
2030'a kadar özellikle Almanya ve İtalya milyonlarca işçinin eksikliğini hissedecekken 2050 yılına gelindiğinde 65 yaş üstü nüfusun tüm nüfusu oranının %30'a ulaşacağı düşünülüyor. Yaşlı oranı arttıkça da hem sağlık sistemlerindeki maliyet giderek tırmanıyor hem de daha az çalışan nüfus daha fazla emekli nüfusu finanse etmek zorunda kalıyor. AB ülkelerinin hala bazıları için geri dönüş mümkün olsa da artık Almanya, İtalya ve İspanya'nın nüfus artışlarını tersine çevirmeleri istatistiksel olarak olası değil. Ama Fransa ve Polonya bunu hala başarabilir. Bu konuda Polonya'nın elindeki en büyük avantajsa Ukrayna'dan gelen göçmenler.
Avrupa Birliği oldukça ilginç bir yapı.
Tarih boyunca Romalılar ya da Napolyon Fransa'sı Avrupa'nın büyük kısmını tek bir yönetim altında topladığında bunu yönettikleri tebaalara çok az hak tanıdıkları ve yüksek vergiler aldıkları imparatorluklarla yaptılar. Bu imparatorluklar sonunda bugün Avrupa Birliği'nin en büyük korkularından dağılma ile son buldu.
Bugün AB bir imparatorluk olmasa da
bürokrasisinin karmaşıklığı ve şeffaflıktan uzak olması üye ülkelerin ABD eyaletleri kadar yakın bir şekilde bir araya gelebilme ihtimalini hayalden ibaret kılıyor. Avrupa Birliği'ndeki ayrılıkçı eylemlerin bugüne kadar sonuç verdiği tek örnek 2016'daki Brexit'ti.
Ama AB karizmatik figür eksikliğini kapatamazsa bu son olmayacakmış gibi duruyor.
Kıtaya en son ne zaman De Gaulle, Churchill, Tito ya da Atatürk gibi bir figür geldi?
AB içinden böyle bir lider çıkarmadığı sürece tüm bu sorunlarla ne kadar uzun süre ve etkili bir şekilde mücadele edebileceği ve birliğin varlığını ne kadar daha koruyabileceği şüpheli. Birlik içinde özellikle Merkez Avrupa'dan çatırdama sesleri yükseliyor.
Slovakya ve Macaristan'ın olası bir ayrılmada aday olmaları muhtemel görünüyor. Macaristan'da Viktor Orban bütün Avrupa Kiev'e yardım gönderirken Putin ve Xi Jinping'le kameralara poz vermekten çekinmiyor. Geçtiğimiz yıl Rusya, Lukoil ile petrolünü Macaristan'a tüm AB'ye sattığından %20 daha ucuza satarak Macaristan'ın Rusya'dan enerji ithalatını %60'ın üzerinde arttırdı. Bunların üzerine Polonya, Macaristan'ın AB'den ayrılması yönünde görüşünü paylaştı. Avrupa Birliği şüphesiz son 70 yılın en büyük barış ve entegrasyon projelerinden biri olarak tarihe geçti.
Bugün gelinen nokta bizlere başarıların korunması gereken ve sonsuza kadar süremeyecek olgular olduğunu gösteriyor.
Avrupa küresel arenada gücünü ve birliğini koruyabilecek mi yoksa yavaş yavaş tarih sahnesindeki eski ihtişamını kaybederek çözülmeye mi başlayacak? İşte bu sorunun yanıtı hala belirsiz.
Bu videoda bahsettiğimiz tüm dinamikler Avrupa'yı belki de modern tarihin en zorlu sınavlarından biriyle baş başa bırakıyor. Bana kalırsa Avrupa Birliği için bu sınavdan geçebilmenin anahtarı daha güçlü bir entegrasyondan geçmekte.
Bu da eninde sonunda ya bir Avrupa süper devletinin doğması ya da Avrupa Birliği'nin yavaş yavaş parçalanıp dünya sahnesinden silinmesiyle sonuçlanacak demek. Tabi burada önemli eksiklerden belki de en önemlisi siyasi liderlik.
Tarih boyunca Avrupa'yı yönlendiren büyük liderler vardı. Ancak bugün Avrupa böyle bir vizyoner liderin eksikliğini derinden hissediyor. Fransız Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, NATO'nun beyin ölümünün gerçekleştiğini söylese ve ortak bir Avrupa ordusu için çağrıda bulunarak
bu role soyunmayı denese de maalesef kendisi bu rolün adamı değil.
Avrupa'nın geleceği ne yönde şekillenecek bunu şu an bilemesek de AB liderlerinin mevcut kötüye gidişatın farkında olduğunu ve güttükleri bazı politikaların artık çözüm getirmeyeceğini fark etmeleri bir gelişme. Ancak zaman sınırlı. AB'nin geleceği bugünden atılacak adımlara bağlı.
Peki sizce Avrupa Birliği küresel güç yarışında tutunmayı başarabilecek mi? Yoksa geçmiş yüzyıllardaki miadını doldurmuş diğer egemen güçler gibi yavaşça silinip dünya sahnesinde diğer büyük güçlerin oyun alanında bir figüran mı olacak? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.